Uyanmışım ya. Bilgisayara geçip bilgisayardan oyun oynayayım. PUBG oynayayım ya, çok iyi olur. Lan oğlum sık lan. Lan sıksana lan. Hadi hadi lan, öldüm geri zekalı. Ağzına dımının boku. Bok. Dışarı çıkayım ya. Allah Allah, böyle şey de olmaz ama ya. Bıktım he. Kapat şu bilgisayarı da dışarı çık. Gez dışarıda. Orası bile daha iyi ya. Şöyle şuraya oturayım lan. İtiraz. Sen nereden çıktın? Sen bu ormanı nereden buldun? Ben bu ormanı dün kaybolmuştum da. Oraya, o yüzden buraya gelmiştim. Sen ne işin var burada? Kanka ya hiç sorma ya. Ben de PUBG oynuyordum. Adamlar oynayamıyor ya. Allah Allah. Çok kötü oynuyorlar. Kanka ben de ondan geldim ya. Çok kötü oynuyorlar. Bu ne ya? Kanka geç otursana, daha iyi olur en azından. Oturayım. Tamam kanka, oturayım. Kanka ya benim de canım çok sıkılıyor. Ne yapsak? Allah Allah. Top olsa da şurada top oynasak. Evet kanka, aslında doğru diyorsun ha. Lan kanka ne oluyor? Polis alarmı çalıyor galiba. Lan ne oluyor? Kaç! Polis siren çaldı ya. Mal mısın oğlum? Lan doğru diyorsun. Kaçalım, kaçalım buradan hızlıca.